İMEAK Deniz Ticaret Odası'nın Haziran ayı olağan meclis toplantısı iki Haziran Perşembe günü odanın meclis salonunda icra edildi. Meclis Başkanı Salih Zeki Çakır'ın başkanlığında gerçekleştirilen toplantıya Sahil Güvenlik Marmara ve Boğazlar Bölge Komutanı Tuğamiral Tayfun Paşaoğlu, İstanbul Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdür Yardımcısı Hüseyin Kamburoğlu, İ B B Deniz Hizmetleri Şube Müdürü İlker Arslan ve meclis üyeleri katıldı. Toplantı on iki Mayıs iki bin yirmi iki tarih ve elli sayılı toplantı zabıtlarının görüşülüp onaya sunumuyla başladı. iki bin yirmi iki Nisan ayı mizanı da görüşülüp onaylandıktan sonra sözü Yönetim Kurulu Başkanı Tamer Kıran aldı.
iki bin yirmi ikinin ilk üç ayında Rusya Federasyonu ve Ukrayna ile değer olarak dış ticaretimiz bir önceki yılın ilk çeyreğine göre kıyaslandığında Ocak ve Şubat aylarında artışa karşın savaşın başladığı yirmi dört Şubat'tan itibaren keskin bir düşüş yaşanmıştır. Rusya'nın Ukrayna'ya askeri müdahalesi gemi inşa sanayi sektörümüzde özellikle de gemi sacı temininde ciddi sorunlara neden oldu.
Savaşın olumsuzluklarından bir tanesinin de turizm sektörüne negatif etki yaratacağı endişesi olduğunu belirten Başkan Kıran sözlerini şöyle sürdürdü.
Malumunuz Covid on dokuz salgını nedeniyle iki bin yirmi yılında dünyada tüm turizm faaliyetleri durma aşamasına gelmiş, iki bin yirmi bir yılında da pandeminin negatif etkilerini yaşamıştık. Tüm bu endişelerimize rağmen yılın ilk aylarında gelen sayıların, turist sayılarının umutlarımızı arttırdığını belirtmek isterim.
Başkan Kıran konuşmasına sektörü ilgilendiren önemli gelişmelerle devam etti. Çevre Kanunu ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin yirmi üç Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulduğunu hatırlattı.
Deniz taşımacılığının, tersanelerin ve limanların Türkiye ekonomisindeki stratejik yeri, önemi, ekonomiye ve istihdama katkısı dikkate alındığında kanun uygulamalarında mağduriyet yaşanacağı aşikar olup, bu durumun düzeltilmesi için gerekli girişimlerde bulunduk. Bu konudaki taleplerimizi içeren yazımızı Türkiye Büyük Millet Meclisi Çevre Komisyonu Başkanlığı'na ilettik. Gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Mayıs ayındaki bir diğer önemli gelişme de Gümrük Yönetmeliğinde yapılan ve yirmi beş Mayıs tarihli resmi gazetede yayınlanan değişiklikler olmuştur. Gümrük Yönetmeliği'nin eşyanın teslimi başlıklı yüz otuzuncu maddesinin birinci fıkrası ile Kesin çıkış işlemleri başlıklı doksan dördüncü maddesinde yapılan değişiklik, sektörümüzü yakından ilgilendiren yük teslim talimat formunun aranıp aranmaması ile ilgili yaşanan tartışmaları sona erdirmiştir.
İki yılda bir düzenlenen Denizci Millet, Denizci Ülke Fikir ve Proje Yarışması'nın ikincisinin sonuçlandığını bildiren Başkan Tamer Kıran, derece alanları da açıklayarak ödüllerin önümüzdeki günlerde düzenlenecek törenle tevdi edileceğini söyledi.
Düşük maliyetli, sürdürülebilir, çevreci, otonom, dinamik pozisyon, pozisyonlanabilen bilimsel yüzey araştırma teknesi tasarımı konulu proje ile Volkan Varışlı birinciliğe, V R A model gerçek zamanlı seyir risk analiz modeli konulu projesiyle Yunus Emre Şenol ikinciliğe, Pressure Gain titreşim üzerinden enerji kazanımı konulu projesiyle Enes Karaoğlu üçüncülüğe layık görülmüş ve ödül almaya hak kazanmışlardır.
İstanbul'da Haziran ayında sektörü yakından ilgilendiren iki önemli etkinliğe dikkat çeken Tamer Kıran, Uluslararası Bunkerciler Birliği'nin Uluslararası Konferansı'nın yirmi iki Haziran'da Gemi Brokerleri Derneği'nin Bosphorus Ship Brokers Dinner etkinliğinin yirmi dört Haziran'da odanın destekleriyle yapılacağını söyledi. Atina'da altı on Haziran tarihler arasında düzenlenecek Posidonia iki bin yirmi iki Uluslararası Gemicilik Fuarı'na da uzun bir aradan sonra katılım göstereceklerini dile getirdi. Son olarak yirmi beş Haziran Dünya Denizciler Günü vesilesiyle de tüm denizcilere fedakarca yaptıkları hizmetlerden dolayı takdir, şükran ve teşekkürlerini sunarak konuşmasını sonlandırdı. Başkan Tamer Kıran'ın ardından Profesör Doktor Oral Erdoğan da Türkiye ve dünya ekonomik gidişatı ve denizciliğe etkileri konulu sunum yaptı. Gemi Brokerleri Derneği Başkanı Semih Dinçer de navlun piyasaları ile ilgili bilgi verdi.